Merhabalar, ben Can Kuskon. Bugünkü dersimde sizlere internetten veya kendi kütüphanenizde bulunan hazır bir objenin V-Ray'li malzemeli halini ne şekilde Corona malzemeye çevireceğimizi göstermek istiyorum. Gerçekten çok basit bir işlem. İnternetteki kaynaklardan bulduğumuz hazır objelerin birçoğu V-Ray malzemeli oluyor. Veya daha önceden V-Ray kullanıyorsak kendi kütüphanemizdeki de bir sürü obje V-Ray malzemeli oluyor. Ancak Corona'ya geçtiysek ve Corona malzemeyi bunları çevirmek istiyorsak bunun çok basit bir yolu var. İlk önce hazır modelimizi sürükleyerek merge edelim. Bu şekilde sizler için herhangi bir tane dekoratif obje kullandım ben. Malzeme editörümü açıyorum ve Pick Material from Object diyeceğim. Gördüğünüz gibi bakarsanız buradaki hazır obje üzerindeki tüm malzemelerin V-Ray olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunu çok kolay bir şekilde Corona'ya çeviriyorum. Objemi seçiyorum. Daha sonra Corona menüsünden Run Corona Converter'ı çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra yapmam gereken tek şey Start Conversion demek. Evet, bunu hızlı bir şekilde yapıyor. Şimdi tekrar malzememizin üzerine tıklayalım. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerin hepsi Corona malzemeye dönüştüler. Malzeme editöründe bunları görebiliyorsunuz. Dolayısıyla siz de indirdiğiniz her türlü objeyi Corona'ya çevirebilirsiniz. Hızlıca bir render alabiliriz. Burada basit bir stüdyo sahnesi oluşturdum. 3 tane Corona ışığımız var. Render'a basarak bunun koronalı, Corona malzemeli render halini görebilirsiniz. Zaten eğer bunlar Corona'ya çevrilmiş olmasaydı, V-Ray malzemeli olsaydı bunların render esnasında kırmızı çıkacağını hep birlikte görürdük. Evet, renderımız bitti. Bunları hazır olarak V-Ray malzemesini Corona'ya convert ettiğimizde bile gayet güzel bir şekilde malzemeler ortaya çıkıyor. Dediğim gibi yapmanız gereken hazır V-Ray malzemeli herhangi bir objeyi seçtikten sonra buradan gelip Corona Converter'ı çalıştırıp Start Conversion demeniz yeterli oluyor. Gayet başarılı bir şekilde malzemelerimizi V-Ray'den Corona'ya hızlı bir şekilde çevirebiliyorsunuz.